Bora, Bora gel, gel gel. Bora, oğlum. Bu Çağatay denen iki bacak, iki kovboy çizmesi, bir koca kafa ve geğirme sesinden oluşan akıntı çağnozu nerede oturuyor?
Ha evet, Tülay'ı yiyormuş değil mi abi?
Ne biçim konuşuyorsun lan sen? Ne biçim?
Ne oluyor ya? Aa, bilmiyorum nerede oturuyor abi, Allah Allah. Git kendin bul.
Söylesene oğlum ya.
Abi beni karıştırma, ben bela istemiyorum. Doktorlar son zamanlarda yeterince şiddet görüyorlar zaten.
Lan oğlum bir şey yapmayacağım ya. Karşıma alıp konuşacağım. Bir medeni insan gibi tehdit edeceğim.
Beni karıştırma abi. Deniz'in arkadaşı. Deniz'le şaka olmaz.
Lan, lan yoksa siz mi yaptınız bunların arasını? Ha? Bu iğrenç ilişkinin tohumları bu günah yuvasında mı atıldı yoksa? Ha? Bir muhabbet tellalığınız eksikti ha? Ahlaksızlar, ahlaksız marjinaller.
Ahlaksız mı abi, sen bir kendine baksan. Evli olan ben miyim? Benim. Ama ben ekstra çıkmıyorum. Kendime ekstra manita yapmıyorum yani.
Vay be! Sen aylarca Selahattin abi, Selahattin abi diye peşimde dolaş. Ben sizin sürekli <laughs> toplayayım, kedi gibi böyle pisliklerinizi örteyim. Sonra da böyle oluyor ha? Ha? Ulan attırırım lan sizi buradan.
Nasıl attırırsın? Burada oturuyoruz. Biz kiramızı da ödüyoruz. Devlet var, kanun var, nizam var.
Lan sen kiminle konuştuğunu biliyor musun lan? Milletvekili ahbaplarım var benim. Zaten Tülay'da çekmiş gitmiş. Kaybedecek neyim var? Ne çekeceğim ben sizin biralı ağız kokunuzu? Yakışıklı, sempatik, çağdaş, sanatın ve sanatçının dostu Selahattin abiniz gitti. Artık çirkin yüzümü göstereceğim size.
Sen kaşınıyorsun. Vallahi kaşınıyorsun.
Eyvallah, sağ ol. Wow, süper olmuş. Ah, sanat grubuna helal olsun.
Milli Bilgi Toplumu Teşkilatı ne aşkım?
Hiç. Bora'yla bir arkadaşa çok pis bir şaka yapacağız da. Çok gizli.
Tır. Sayın Selahattin Çakalar, teşkilatımız sizi güvenilirliğiniz ve vatanseverliğiniz için seçti. Bu önemli bir görevde azami gizlilik esastır. <laughs>
Sen merak etme Selahattin abi, bu şirket bizim akrabamız. Ben sana beş altı tane buldururum depodan. Ha gerekirse cazgırlık yaparım, enselerinde boza pişiririm, dünyalarını karartırım, anılarına emdikleri sütü burunlarından getiririm, hallederim. Çünkü içim rahat etmez. Çok yumuşak kalpliyim ben.
Sağ olasın benim canım, <laughs> sağ olasın. Bu iyi bir tesadüf oldu. Bir arkadaşın çok ihtiyacı var da. Yazık, sevaptır.
Bir arkadaşındır muhakkak.
Efendim?
Ay niye utanıyorsun Selahattin abi? Utanacak ne var? Acık lifli gıda ye, kahve iç, açılır o tıkanıklık.
Bende tıkanıklık yok ki.
Ay niye gizliyorsun? Yabancı mı var? Her şey insanlar için. Sen gergin, sinir küpü, stres topu gibi adamsın. Hem iç güveysi olmak kolay mı? Demek ki kendini sıka sıka, dertlerini içine ata ata, içeride böyle sıkışıp kalıyor böyle mıh gibi.
Ben hayatımda hiç hemoroid olmadım. Benim sistemim ferah, trafik akıcıdır.
Yahu oğlum biz senin aileniz. Hastalık hastalıktır. Gözde olunca ayıp olmuyor da... Gö- orada olunca mı ayıp oluyor yani ya?
Babacığım Selahattin değil, reis, reis.
Evet. Sen, sen, sen nereden biliyorsun? Ya orasının burasının derdini sana da mı anlattı bu nemeçek? Ne densiz bir adam oldu bu ya. Çok gizli. Aa. Bu ne ya? Sayın Selahattin Çakalar, her bölgeden seçtiğimiz bir görevli çevresiyle ilgili rapor vermektedir.
Artık siz de gizli görevli teşkilat elemanlarımızdan birisiniz.
<laughs> Çok saçmasın oğlum.
Dizi sektörünün popüler kültürü istila ettiği ve birlik beraberliğe her zamankinden çok ihtiyacımız olan şu günlerde
Yakın çevrenizdeki sanatçılarla ilgili bilgi ve görüşlerinizi paylaşmanız beklenmektedir. Hayda.
bu bir nevi milli meseledir.
Allah belanı vermesin oğlum. Ne oldum diyecek herif.
İlk raporunuzu yirmi dört saat içinde hazırlayarak kendi posta kutunuza atın. Wow, sert.
Teşkilata hoş geldiniz. Buraya girmek zordur, çıkmak daha da zordur. Hoppala bayram. Bu ne ya? Ee, damgası da var bunun. Damgalı. Allah Allah. Şaka mı bu ya? Ya niye her türlü manyaklık beni buluyor kardeşim?
Ma!
Ay Çağatay abi iti kopu sokmayın sete. Vallahi uğuru kaçar. Düz tabanı teki gelir de reytinginiz düşer Allah korusun. İyi niyetli, sempatik, sanatın diğer dallarıyla uğraşan tanıdıklarınızı alın sete.
Yandık. Sete ziyarete geleyim diye tutturan ya kadın oyunculara asılır ya da yirmi beş bin post fotoğrafımızı çekip internete koyar ya da iyice hadsiz çıkıp rol ister.
Ya var değil mi böyle hassizler çevremizde? Selam verince rol isteyen.
Kim canım? Anımsayamadım sizi.
Selahattin ben lan. Neyi anımsayamadın? Bana bak. Şu pis herifin ev adresini ver bana, sen biliyorsundur.
Aa, ben elin bekar adamının evini nereden bilebilirim? Mazbut ciddi bir genç kızım. Hatta o kadar ciddi, o kadar namusluyum ki mahallede erkek gibi kız derler benim için. Ne oldu? Bir sustun. Sesin <laughs> mı kaçtı kaplama?
Oo, ev ağır romanın setine döndü yahu. Çağatay Koçtuğ çıkar.
Duydum lan sesini. Duydum sesini. Orada mı o herif? Orada mı? Neredesin lan sen? Lan, lan ben gizli serviste çalışıyorum. İğne deliğine girsem bulurum seni.
Yapma ya. Ben de F B I'da çalışıyorum. Burada daha rahat biliyor musun? Yemek tiketiyle akbilde veriyorlar. Hoş köpek. Hadi başka kapıya.
Kız kim o?
Üç. E, kampanya tanıtımı.
Lan gerizekalı zerrin. Senin ağzını... Lan! Apartmanda evcil hayvan yetiştirmek yasak. Çıkın lan evden. Gidin başka ev bulun. Ne oluyor lan yine? Teşkilatın gözü ve kulağı her zaman sizde. Elimiz kolumuz her yere uzanır. Raporunuzu bekliyoruz. Hadi lan! Bu ne ya? Birisi dalga mı geçiyor, ne yapıyor?
Paramı sızdıracaklar, ne yapacaklar? Cin olmadan adam çarpmaya çalışıyorlar. Bu çiçeğe ne olmuş ya? Allah Allah. Ya bu reis, insan bir su verir bu çiçeğe, bir şey verir. Yazık günah bu çiçeğe. Allah'ım ya.
Hoş geldin Sayın Çakalar. Sana güvendik. Ama bu ilaçlar ben yaşlanmadan gelecek inşallah he? Bu konuda hassasım. Ne o eldir rengin su eldi. Bir problem yok değil mi?
Ne problem olacak canım? Bu ülkede vergisini veren, yasalara uyan vatandaşın ne problemi olacak ki?
Bu memleketin derdi bürokrasi. Bizim ilaçlar Sağlık Bakanlığı iznimizin şu bu bürokrasiye takıldı ha, garanti.
Ne biçim konuşuyorsun sen? Hükümet ne eylerse güzel eyler. Allah büyüklerimizi başımızdan eksik etmesin. Allah devletimize, milletimize zeval vermesin.
Ama ben beş kuruş vermem.
Anneanneciğim bu size devletin bir hizmeti. Verginizin karşılığı. Aile hekimi gibi. Gönüllü yardımseverleri sizin gibi böyle emekli, belli bir yaşa gelmiş sanatçılara kişisel asistan olarak veriyorlar.
Ee, ne yapacak yani bu adam? Tanımam etmem.
Ne isterseniz çamaşır, ütü, erzak alışverişi, boya, badana getir götür. Bana yaptırmak istediğiniz bütün angaryalar.
Ha, uşak gibi bir şey yani.
Aynen öyle. Yalnız torunlarım var demeyin. Ben sizin bir ahbabınızmışım. Çünkü yakınlarınız olunca bu hizmetten faydalanamıyorsunuz. Kimsesiz olmanız lazım.
Ha, pekala. İyi. O zaman ben sizi tanımıyorum, siz de beni.
Harika. Bir de böyle sizin gibi zangoç tarzında sağlıklı olanlara eleman vermiyorlar tabii ki. Siz ona evladım ben çok hastayım falan deyiverin. yedi yirmi dört her işinize gibi koşsun.
Posasını çıkarırım ben onun, hiç merak etme.
Hiç şüphem yok.
<laughs> Aa, kendi eviniz mi?
Senin kendi saçın mı?
Evet.
Peruk gibi ayol, simsiyah da boyamış.
<laughs> Evet. Ee, <clears throat> bir ihtiyacınız olduğunda, bir isteğiniz e, olduğunda ben yanınızdayım artık. <laughs> Bora bahsetti. Ee, böyle sizin gibi tarihi bir kişilikle tanışmak.
Tarihi mi? Napolyon muyum oğlum ben?
Aa, hayır, yani sizin gibi bir dost edinmek benim için şereftir. Biz sizin oyunlarınızla büyüdük.
Pek büyüyememişsin ama. <laughs>
<laughs> Yani e, yıllardır tiyatrolardan hayranınızım, hizmetinizdeyim. E, beni bir e, oğlunuz gibi görün.
Senin gibi oğlum olsa intihar ederim ayol. <laughs>
Nasıl?
Ben biraz nükteciyimdir evladım, kusura bakma.
Estağfurullah.
Ah çocuğum, yalnızlık, yaşlılık, hastalık işte. Hiçbir yakınım, akrabam da yok ki.
Lütfen, lütfen kimsesizlik yok artık. Ben sizin ailenizim, en yakınınızım. <laughs> ee, evet. Ee, yapılacak bir işiniz e, var mı acaba?
Ah canım, zahmet olmasın.
<laughs> Estağfurullah, ne demek?
Şunları bir hallediver.
Tabii. <laughs> Beyazlar ütülenecek.
İnce ince gir aralara, baştan sağma yapma.
Yok efendim, yok tabii ki, tabii ki. İnce ince tabii ki. Evet. Alo. Çalışıyorum, ne yapacağım?
Belli belli, bezgin sesinden belli. <laughs> Babam dediydi şantiyede olacak diye. Biz de yemeğe oturduk, sayıyoruz sayıyoruz bir nüfus eksik çıkıyor. <laughs> Dedik bir Selahattin Çakaler vardı, ne oldu ona?
Vallahi müthiş bir çocuk, müthiş. Ateş parçası.
Gülistan, babam benden mi bahsediyor? Cumali mi? Sen de mi tanıştın Allah'ın Neandertaliyle? Ne zaman tanıştın? Tamam, tamam, tamam. Kapat hadi, kapat.
Ailem mi arıyor?
Benim ailem yok ki. Yapayalnız bir insanım ben.
Heh, ben de öyle, ben de öyle çocuğum, ben de öyle. Gümüşleri bitirdikten sonra ayakkabıları boyayacaksın.
Oğlum.
Beni hırsız zannediyorlar oğlum.
O kadar kötü bir şey mi bu?
Efendim?
Katil zannetmelerinden iyidir. Çok sempatik hırsızlar da var popüler kültürde. Arsène Lupin, Robin Hood.
Orçun seni öldürürüm, katil olurum. Çok sempatik katiller de var popüler kültürde.
Mesela?
Kovboylar. Saati kalemi Jane'den geri al yoksa bütün marifetlerini reise söylerim.
Kabilenin reisine.
Hayır. Karadenizli reise.
Oy.
Ah, neredesin evladım? Sokaklarda sarsak sarsak mı oyalanıyorsun?
Hayır efendim, bir koşu gittim geldim vallahi.
Aa, üstün başını düzelt Allah aşkına Ayta.
Okey, okey.
Aa, okey mi? Okey neymiş? Okey diye bir şey yok Türkçe'de. Peki iyi efendim diyeceksin.
Peki efendim.
Götür içeri as onları oğlum. Sağ olasın.
Alo. Selahattin'i aramıştın.
Kim açtı kız?
Selahattin meşgul, sonra ara canım.
Alayım ben onu efendim, alayım. Alo.
Neredesin sen Selahattin? Hı? İki gündür dağlık arazide izini kaybettiriyorsun. O telefonu açan kadın kim? Karın değil biliyorum.
Şey ya işte bir hanım.
Allah seni benim başımdan eksik etmesin Selahattin'im. Ben onu kendi başıma anlayamadıydım biliyor musun?
Ne diyor?
Bir hanım diyor.
Puh onun suratına.
Ha, Zerrin de burada çok çok suratına tükürüyor.
Kız, sen insanı silikon askısı kopan sütyen gibi yarı yolda bırakan bir tipsin de. Sen adeta yaz başı beyaz bıngıl vücuda bikini denediğimde yaşadığım hayal kırıklığı, ümitsizliksin de. Böyle basen genişleyince small beden kilodun yanlarda bıraktığı iz gibi sadece bende geçici bir iz bıraktın de. Böyle selülit gibisin senden kurtulmak istiyorum de.
Zerrin, anam madem kilo alınca bu kadar moralmanın bozuluyor, ayıklama makinesi gibi yeme o çekirdekleri, onlar yağlı anam.
Çok depresyona girdim ama ya. Değirmen taşı gibi olmuş kalçalarım.
Ya hanımefendiler. Ben biraz meşgulüm.
Selahattin, kim o kadın söyle.
Yahu. Yaşlı yaşlı.
Yaşlı mı? Ka- kaç yaşında?
Kaçlıymış kadın?
seksen.
Seksen.
Seksenli. otuz iki yaşında karı mı yaşlı? Tüh onun suratına.
Aa, hadi ama Selahattin, daha evi toplayıp alışverişe gideceğiz.
Evi mi? Evinde misin karının? Ne alışverişe mi götürüyorsun? Ne oluyor da ya?
Hadi gül, gülüm, ben, ben seni sonra sonra ararım ya. Hadi hoşça kal. Kusura bakmayın e, arkadaş.
Efendi, edepli arkadaşlar bul kendine. Neden öyle ciyak ciyak? Buradan sesini duyuyorum oğlum.
Peki anneciğim.
Anneciğim mi?
Abi nasılsın ya? Nasıl gidiyor Afife Hanım'la ilişkiniz?
Sadomazo.
Ne?
Sadist bir kadın o. Ben onun kocası niye erken ölmüş anladım.
Niye abi?
İntihar etmiş, kesin. En kolayı. Ölmüş kurtulmuş. Ya bittim oğlum ben. Sürekli azarlıyor, aşağılıyor, eziyor. Ezik miyim ben ya?
<laughs> Yok abi.
Ezik, böyle yassı, iki boyutlu bir tip miyim ben ya?
Hayır abi.
Dışarıda görsen ezik der misin bana?
Demem abi.
Eziyor, üzerime basıyor diye ses çıkıyor benden ya.
<laughs> Deme öyle abi.
Peçeteyle alıyor, tuvalete atıyor beni. Bununla da kalmıyor, sarkastik şakalar yapıyor, gülüyor.
Ee, yapar abi.
Sence ne zaman ölür bu?
Yani işte...
Bak, bir aydan fazla olursa beş milyon dolardan aşağı olmaz. Açık söyleyeyim, gerçekten olmaz. Yani bize gelişi öyle. Olmaz.
Aa, Selahattin.
Ha.
Ben seni geldiğinde yattın mı sandımdı.
Nasıl? Şeffaf mıyım ben Gülistan gelince görmüyorsun beni ya? Yiyecek ne var?
Hmm, biz bir şey ayırmadık. Sen yemek yiyecek miydin?
Yok, fotosentez yapacaktım.
Asabisin bu aralar. Allah sonumuzu hayretsin. Bu otopark inşaatı senden alındı diye mi?
Ne? Nasıl ya?
E şantiyeye gitmiyor musun? Babam dedi ki zaten Selahattin'in heyheyleri üstünde. O daha küçük dekorasyon işlerine koştursun. Otopark inşaatını da Cumali Bey organize etsin dedi.
Cumali Bey mi? Bey mi oldu şimdi? Oğlan nerede?
Yanda doktorlar da Cumali'nin verdiği sanat filmlerini seyredecekler.
Cumali mi? Cumali mi oldu şimdi?
Ne desem olmuyor Selahattin. Cumali desem olmuyor. Cumali Bey desem olmuyor. Ne diyeyim? Cumaligil mi diyeyim Selahattin? Ne diyeyim?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Var, aşk da var.